Efendim. Ha ne oldu anlamadım. Ben benim benim ses P U B G'de sizin sesleri kısıyor otomatik. Oyuna odaklı ya. Ve Demir abi yaparsın. Bugün ne? Discord'a girdim. Senin şeyin var tamam mı? Böyle şeyin dedim ki ne yapıyorsun Demir abi? İyi lan yarram senden ne yapıyor dedi abi. Senin hesapta. Meğersem hakkıymış. Lan dedim Demir abi diyor ne diyorsun lan dedim. Böyle sinirlendim. Dedim hayırdır lan dedim, sunucuyu koydun diye bir şey mi oldu dedim böyle. Atar atar dedim. Ha siz dur D C'nin seslerini vereyim abi dur.
Ya.
Tamam şimdi oldu.
Ya o benim yanıma geldi. İskender yemeği Allah kahretsin ya. Bilgisayarıma oturdu kalkmıyor. Kalk lan diyorum. Oğlum yapma diyorum. Yapma bak bizim bir ağırlığımız var.
tamam, Sonra da hallederiz onu.
Demir abi.
Efendim.
Peki böyle bir yandan bakınca yandan bakınca neyime benziyor abi?
O biraz
Aa, şey tarafa bak.
Biri iki tane.
Bak Skull Rozon var ya. Yan tarafa.
Ne yapıyorsun oğlum?
Biri komik olduğunu zannediyor.
Dedin Gözlüğü çıkarsa bir de tıraş olursa
biri komik olduğunu zannediyor, ona adını bana göstersene be. Lan atmayın atma. Oğlum atmayın lan atmayın lan atmayın.
Abi sen izleyiciye geçebiliyor musun?
Geçsem hanım şimdi geçsem izleyici.
Abi, Atan bana çok yakın, iki tane attı.
Atıyor lan biri.
Şey yapabiliyor muyuz İslam e, vurabiliyor muyuz onları?
yes, yes, Yes. Abi ben oyundan atsam onu atsam onu atsam onu.
elli üç tane flare gun buldum ben.
tamam.
Oğlum Ben seksen yedi tane buldum.
Oğlum tamam.
altmış altı bende
Mesela elliden fazlasını vereceğiz de sağa sola.
Aa, o zaman toplamaya gerek yok. Şaka şaka.
Tamam toplanın yolun oraya bak Skull'la şey var ya. Aa, Skull'la Rozon arasında şey olacağım bak. Ben orada. Yanımda sadece bir kişi var ama.
Balon.
Balon, balon, şşt, balon.
Balon burada mısın?
Balon, balon.
Gelin buraya. Beyler herkes ip, ip gibi sıraya geçsin buraya. İp gibi sıraya geçsin.
Emre abi, kara balon mu beyaz balon mu?
Oğlum adamlar görmeden geç. Kıyafetleri çıkar, kıyafetleri çıkar.
Kara balon mu, beyaz balon mu?
Beyaz balon.
Kıyafetleri her şeyi çıkartın. Oğlum kıyafetleri yola çıkarmayın lan. Abi köşeye çıkartın. Alın bunları köşeye çıkartın. Yolları pisletmeyin. Koyun köşeye.
Ne kadar çevre duyarlısı bir insan. <laughs> Çevre duyarlısı bir insan.
Sıkma lan sıkma. Sıkan kim?
Ben ben yanlışlıkla sıktım.
Demir abi neredesin, geldin mi?
Motorlu var bu arkamda. Kim dur lan? Ha bindim. Vallahi bir kimse bu bindim.
Oğlum Sıkıyorlar la.
Ya oğlum o ateşim ya. Oğlum siksem onun belasını ha, yeminim olsun.
Toplan toplan. Abi ip gibi sıraya geçsene buraya.
Nihat geldin mi sen?
Abi ip gibi sıraya geç.
Ben geldim abi.
Tamam geldik. Motorlu bizdik ya Nihat.
Silah bırak.
Sen neredesin ya sen?
Ha geldim bak buradayım burada.
Kıyafetleri çıkar, silah bırak. Diğer yolun kenarına silah bırak. Her şeyi bırakın.
Nihat bak.
Lan her şeyi bırak.
Amına koyayım canım gitti.
Her şeyi bırak.
Niye vuruyorsun?
Her şeyi bırak bırak.
Benim oğlum o benim.
Yola bırak abi, yola bırak.
Demir abi canım gitti ölüyordu.
Tamam dur bırakıyorum.
Pompalı işliyor bu arada alo.
Ölüyordum ha Demir abi dayak
Harbi mi lan?
Evet evet işliyor.
gidiyor.
Jet, jet. Jet.
Açıl bakayım. Aç bakayım şu arayı.
Wow! Toplanın toplanın haydi.
Şu arayı açsın.
Mermileri falan her şeyi bırakın buraya. Her şeyi bırakın buraya. Kıyafetleri çıkar. Niye kıyafeti çıkar? Seni kelekleri çıkarsanız oğlum ya.
Ha pardon.
Her şeyi çıkartın, her şeyi, her şeyi.
Demir abi abi. Demir abi. Demir abi.
Efendim.
Sonumuz hayır değil ha.
İslam bir military power'ımız yok mu ya?
Kıyafetleri de çıkarın abi.
Oğlum hayırdır lan bizi soydun boydun.
Beni tamam vurmuş derken alamam.
<laughs> Abi.
Ha.
Bizi soydun soğana çevirdin.
Yo yo burası daha bak ya.
Yani üç dakika kalmış.
Nereye koyacağız şeyleri?
Hadi hadi atla.
Beyler. Seni keleği çıkart. Seni kelekleri kaskı çıkar. Her şeyi çıkar. Oğlum silah çıkarsana. Ne yapıyorsun lan? Ne çıkarsana şunu. Abi ne yapıyor?
Allah'ın adaleti.
Oğlum bırakın lan.
Sikerim adaleti.
Seni kelek kaskı çıkar. Seni kelekte kaskını çıkar. Seni kelek var ya kask. Biliyor musun ne oldu? Çıkarın. Seni keleği çıkar.
Oh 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 gözünüzün soyun.
Seni keleğini çıkar.
Abi
Seni
Oğlum biri bomba
çıkmıyor,
keleği çıkar.
çekti ha.
çantada yer yok.
Şimdi abi üstündekileri çıkar çıkar. Üstündeki pompalıyı bırak. Her şeyi bırak. Her şeyi bırak. Her şeyi bırak. Her şeyi bırak. Lan seni keleğini bırak. Seni keleğini lan seni.
Abi çıkmıyor, çıkmıyor. Vallahi çantada yer yok diyor.
Lan oğlum lan.
Lan yere atacaksın, yere yere.
Ulan oğlum mermileri falan yere bıraksana.
Vallahi çıkmıyor. Çantada yer yok diyor. Yer yok.
yetmiş beş tane mermi al yeter.
Ulan oğlum.
yetmiş beş tane.
Mermiyi ne yapsak oğlum adam?
Yetiyor. Şey abi, flare gun mermisi ha.
Tamam. Her şeyi çıkar, sen ne yapıyorsun?
Bir tane var benden. Bir tane.
Geçsene yerine. Yerine geç. Bak şimdi. Herkes geldi buraya.
Bak şimdi bomba.
Bir sayım yapsam şimdi. Sayım yapsam.
İslam abi şunları toplayak mı yerden?
Sayım. Yok yok kalsın öyle, kalsın öyle.
Yolda engel.
Demir abi bir şey görmedim.
Ben kenara koyuyorum bunları İslam abi.
Ha yerleştir orayı.
Abi eline bomba alan var yanımda.
Abi
Eline bomba alan var. Bak bu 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 bak.
abi fazla mermileri nereye koyalım?
Oğlum ne yalan söylüyorsun?
Al onu al onu, her şeyi anlatın.
Eline bomba aldı Demir abi.
Abi fazla mermileri nereye koyalım?
Lan fazla mermiler kalsın üstünüze, sorun yok. Mermisi olmayan var mı aranızda hiç? Herkesin var değil illaki.
Ben abi al.
Ben ben de içim lan. Al sağ otuz üç tane attım.
otuz üç tane var benim. Benim otuz üç tane var benim.
Ne yapıyorsun?
Kardeşim flare gun mermin yok muydu?
Ne kadar yalancı. Bu çocuk yalancı abi sadi.
Harbiden ya. Abi.
Adam üstü o kadar fazla ki drop alamadı, bir de yarısı kaldı burada amına koyayım.
<laughs> Baya komiksin lan. Pardon abi. Başlayalım abi.
Hayır başka bekleyeceksin oğlum, bekleyeceksin.
Ha- haklısın, bekleriz abi. Demir abi bekleyeceğiz.
Arabayı bırak, arabayı bırak.
Üstündeki kıyafeti çıkarın şey tamam mı?
Oğlum
Herkes sıraya girsin.
Flare gunları kesinlikle atmayın. Flare gun atmayın bak.
Herkes sıraya girsin. Herkes sıraya girsin. Sıraya gir. Don. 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 Şu pompanın mermisi bir iki kişi öldüreceğim şuna. Ha buradaki birinci çocuk. Bak şuraya geçiyorsun. Ha buraya kay. Kay kay. Kay. Tam beyaz çizginin üstünüzde olmanız lazım. Tam beyaz çizginin üstünde. Tam beyaz çizgi. Tam beyaz çizgi. Tam oğlum yerine geç. Yerine geç.
İslam abi eşyaları koyuyorum eşyaları.
Herkes, herkes frigan havaya tutsun bir. Havaya tut. Havaya tut.
Sağ klikle havaya tutmayın abi direkt.
Bak beyler.
Mouse kaldır.
Mesela ateşi yaptınız ya, bir şey göstereceğim şimdi size. Havaya tut. Havaya tut. Herkes doldurma. A abicim ayağa kalk. Ayağa kalk. Özürlü müsün? Özürlü müsün? Ayağa kalk.
Namaz kılacak o abi. Buradan sonra teravih var.
Tamam.
<laughs> Karışma ona.
Bak. Aynı noktaya ateş etmeniz lazım.
Tele, tele.
İslam abi yine eğildi.
Herkes. Ya patates bir sus. Lan konuşma lan. Ben sana konuş dedim mi oğlum? Bekle ayarlama
Eğildi abi.
Nerede patates?
yapsam. Onu halletsem. Bir, bir tane vurayım anla şunu. Büyücümü falan ayarlamam lazım. Bir saniye. Two second'larıma.
Oğlum bir tane adam şey yazmış. Twitch yayıncısı Ramus yirmi beş tane izleyicisini canlı yayında soydu ve şiddet uyguladı.
<laughs>
Tamam.
Evet doğru.
İyi demiş.
Bekle bekle.
İyi demiş.
Bekle bekle.
Hadi sikiyoruz.
Oğlum Eray.
Bekle.
Abi bir konuşma yap. Biz gaza getir.
Lan bir konuşma bir sus lan sus.
Bir konuşma yap. Ha, tamam.
Lan video çekiyor video. Ya amına kodum şu an ya. Geri zekalı amına senin kolun tutuyor. Evet. Ramus Fittir ailesi. Zaman gelmişti. Savaş büyük savaş. Welcome to. Ne yapıyorsun? Evet. Lan silah boş yapma. One is too big. Two side times. Ateş! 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 Ateş!
Oh oh oh.
Ateş! Devam devam devam! Devam! Yukarıya yukarıya! Yukarıya! Ananı sikeyim ananı sikeyim buraya! Ateş devam devam! Ananı sikeyim! Yukarıya devam!
Devam. Devam, devam, devam. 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 Master go.
Nihat abi uçaklara bak, uçaklara.
Master. Devam, devam. Devam.
Abi
Devam. Bırakma, bırakma, devam.
Go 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 go.
Devam.
Kim attı bir tanesi bizim yanımıza attı.
Devam, go, go. Devam. Devam, go.
Droplardan fişek geri dönüyor.
Görünceyi değiştir, görünceyi değiştir.
Geri değiştir. Fişekler droplardan fişek geri geliyor.
Yere, yere sekiyor, yere sekiyor.
Az bırakın da arabada atarım.
Yörüngeyi değiştir.
Oğlum üstümüze üstümüze geliyor, korkuyorum lan.
Anam anam anam.
<laughs>
İslam abi araba da atalım araba.
Bir tur daha, bir tur daha. Bir tur daha yapıştır. Yapıştır. Ne var ne yok atı yukarıya.
Niye vuruyorsun?
Volkan ne yapıyorsun Volkan?
Volkan.
Hayda.
Niye vurdun?
Abi vuruluyor muydu? Ben hasar vurulmuyor sanıyorum.
Amına kodum aptal.
Doldursana. Ne bileyim bardak attı daha mı ne yaptı?
Abi biri sıkıyor ya.
Lan oğlum bitti, fişek mi bitti?
Abi bitti, drop
Bu aptalınıza.
Abi sıfır baksana drop'a. yüz doksan tane geldi, iki yüz tane geldi. Şimdi araba çağıralım abi sen.
Ya oğlum ateşlisin ha, drop bitti lan.
Gelmiyor, gelmiyor.
Sıfır sıfır.
Araba bekleyelim abi, araba araba. Vallahi araba.
Tamam.
Araba bekliyor.
Abi safe'in dışına toplu çıkalım. Diyeceğim de safe'in dışı şu an neresi? Yok. Bekleyelim, bir alan bekleyin herkes.
O zaman bekle, bekle. Oğlum onun daha çok saniyesi var bu arada. O zaman şey yapmanız lazım.
Muhabbet ederiz.
Fişek toparlayın canım. Fişek toparlamanız lazım. Oğlum, Bir ateş etmeyin, ateş etmeyin.
Araba fişek herkes.
Oğlum bu durumun bitmemesi lazım. Lan ben bunu Sınırsız yapmıştım.
Bir tane at.
Toplu bir araba çağırın.
Oğlum arabaları ayıracağız ama alan küçülmez ben diyeyim. Herkes birbirini öldürsün de.
Kaç tane var?
Bombanızı varsa öldürün birbirinizi. Geçelim diğer oyuna. Vur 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 vur. Bombayla patlat kendini oğlum. Bombayla patlatın kendinizi. Patlatın. Gitsin o. <laughs>
Çıkalım mı?
Çıkma, öldür önce kendini.
Aa oyunu. Öl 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 öl. Çıkarsanız oyunu uzar. Vur vur pompalıyla vurun. Seri seri hadi de oğlum ya. Lan fight yapmayın. Bitir bitir. Harikasın. Bitti mi lan? Gürkan haydi Gürkan haydi. Oğlum iki kişi A F K.
A F K olanlar olmaz.
Oğlum biri X Q'ya. Nihat ne yapıyorsun?
Atlıyorum.
Ha tamam bitti o zaman. Güzel tamam. Haydi go diğer oyuna.
İslam abi.